Merhaba, şu an araç hareket halindeyken YouTube açılıp açılmama olayını anlatmaya çalışacağım. Şu an YouTube'dayım. Araç çalışıyor. Bir video açalım bakalım. Kendi kanalımızdan. Videolar diyelim. Cruise kontrol videomuz var bu arada. Ona bakalım.
Artı eksi.
Şu an gördüğünüz gibi
Bunu arttıracağız.
hiçbir şekilde görüntü yok.
Basılı tutarsak beş beş arttırıyor.
Sesini kısalım. Ana sayfa yapalım. Ayarlara geldik. Araç ayarlarına tıkladık. Video izleniyor. Araba sürerken video izlenmesine izin verilsin diyor. Bunu on yapıyoruz. Sonra geldik buraya. Yeniden YouTube'umuzu açalım. Haritalara dokunduk tabi yanlışlıkla. YouTube'umuzu açtık. Yine benim videom kaldığımız yerden. Basalım. Durum bu şekilde. Sesimizi de açalım.
Takip mesafesini sağlıyor. Bizim amacımız öndeki aracı algılayacak mı?
Hatta şöyle yapabilirim.
Bazen algılamıyor. Şu an algıladı. Ben frene bastığım için çıktı.
Ana sayfa yaparız. Bir kez daha ana sayfa yaparız. Buradan benim sevdiğim bir video var mesela. Durum bu şekilde. Anlatabildiysek ne mutlu bize. Yine yapıyorum. Buyurun. Bu da benim yine videom. Gördüğünüz gibi araç şu an gerçi parkta. P modunda. Bunu R'ye alınca kapatıyor. Bu arada R'de şu an. N'ye alınca da D'ye alınca da videomuzu oynatıyor gördüğünüz gibi.